وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يقدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون.
Vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul hak ve ila tariqi müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya bena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin. Başkanımız Şemsi Denizer Beyefendi'nin de ruhuna hediye ediyoruz, ikram eyle. Okunan Kur'an-ı Kerim'in suyu hürmetine ruhunu şad eyle. Ya Rabbi makamını cennet eyle. Allah'ım taksiratını affeyle. İnsanlık icabı dünya hayatında oldu ise hataları ve kusurları affe mağfiret eyle. Merhum başkanımız Şemsi Denizer Beyefendi'nin de ruhu için, <clears throat> cümle ölmüşlerimizin de ruhları için, Peygamber Efendimizin şefaati için, ölmezden evvel kendi ruhaniyetlerimiz için, Allah'ın bilhassa senin rızan için, tekabbel minna bi hurmetil Fatiha. Rabbim kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Dünya devletler
Olsun, olsun, olsun. yirmi beş sene geçmiş. Gelin, gelin şöyle Haşim gelin.
Ankara'da olmayı çok istemesine rağmen Ankara'da Türk İş'in yapacağı Başkanlar Kurulu toplantısına katılmak üzere Ankara'da bulunan saygıdeğer Genel Başkanımız Hakan Yeşil Başkanımızın hepinize selamlarını iletiyorum.
Genel Maden İşçileri Sendikası, Genel Maden İşçileri Sendikamızın Genel Başkanı ve Türk İşimizin Genel Sekreterliği görevini yaparken bundan tam yirmi beş yıl önce altı Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde katledilen ağabeyimiz, Koca Başkanımız Şemsi Denizer'i sevgi, saygı ve rahmetle anıyorum, anıyoruz. Saygıdeğer Denizer, bin dokuz yüz seksen askeri darbesiyle büyük hak kayıplarına uğrayan büyük hak kayıplarına uğrayan işçilerin ve emekçilerin haklarını yeniden kazanma mücadelesinin önderi olmuştur. Şemsi Denizer sendikal mücadelede sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada saygıyla anılmaya devam etmektedir. Başta Denizer olmak üzere dönemin genel merkez ve şubeler yöneticilerinin önderliğinde maden işçilerimiz, M T A işçilerimiz ve bölge halkımızla birlikte bin dokuz yüz doksan madenci grevimiz, bin dokuz yüz doksan bir Zonguldak Ankara yürüyüşümüz ve bin dokuz yüz doksan dört kitlesel eylemlerimiz büyük bir disiplin ve kararlılıkla başarıya ulaştırıldı. Bu eylemler Türkiye ve dünyada emek ve demokrasi mücadelesinin altın sayfaları arasında yer almış ve günümüzdeki mücadeleye aradan geçen uzun yıllara rağmen hala daha ışık tutmuştur. Böyle bir sendikada görev yapmanın haklı gururunu yaşayan bizler, onun yaktığı madenci fenerini söndürmedik, söndürmeyeceğiz. Başta madenci kardeşlerimiz olmak üzere bölge halkımızla birlikte mücadeleyi sürdüreceğiz. Denizer mücadelemizde yaşıyor ve yaşamaya devam edecek. bin dokuz yüz doksan yılından bu yana milli kuruluşlarımızı yok etmek isteyen çok uluslu şirketler ve onların yerli işbirlikçilerinin oyunlarını bugüne kadar boşa çıkarttık. Bundan sonra da bu oyunları boşa çıkartmak için Büyük Başkanımızın gösterdiği istikamette mücadele etmekte kararlıyız. Genel Başkanımız, önderimiz Şemsi Denizer'i işimize, aşımıza, bölgemizin ve ülkemizin geleceğine sahip çıkma mücadelesinde yolumuzu aydınlattığı için bir kez daha sevgi, saygı, şükran ve rahmetle anıyor. Allah'tan rahmet diliyoruz. Ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun.